Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir kır çiçeği modeli çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 728 yeşilim, optik beyazım, 7150 saks mavisi. İplerim oyalı suni ipek iptir arkadaşlar. İğne oyası fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödemek mevcuttur. Bu benim örnek mendilim. Ben şu şekilde çalıştım. Şimdi sizinle çalışalım. Arada 7 tane zürafa yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. zürafamızı yapıyoruz. Geriye alıyoruz. Aldığımız yere küçücük bir sinek kanadı yapıyoruz. Yaptık. Küçücük bir kiprik yapıyoruz. Bakın ne kadar küçük olduğunu. Tekrar içine sinek kanadı yapıyoruz. Onu da bıraktık. Tekrar küçücük bir kiprik. Tekrar bir sinek kanadı. Onu da yaptık. Yine küçücük bir kiprik. Ve bu kez bunun içine 3 tane aynı boyda kiprik yapıyoruz. Pardon. Sinek kanadı yapıyoruz. 1, 2, ve üçüncüyü yapıyoruz. Hatta ortadaki biraz küçük oldu.
Üçüncüyü de yaptık ve tekrar bir alta indik ip atarak ve 1 2 3, üçüncü zürafamızın içine iniyoruz. Bu şekilde. Yine 8 tane zürafa yapıyoruz. Ben böyle ilerleteyim. Beyaz ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, beyaz ipimizi iğnemize takıyoruz. Bu ilk yapmış olduğumuz sinek kanadının içine başlıyoruz. Ve 4 tane tek düğümlük minik kiprikler yapıyoruz zürafa büyüklüğünde. 2, 3 ve 4. Bunu kesiyoruz. Arada bir tane tekli kiprik yapıyoruz. Yaptık. Yine buraya da 4 tane küçük kiprik çalışıyoruz. Yine tek düğüm. 1, 2, 3 ve 4. 4 taneyi yaptık. Kestik. Ortaya geldik şimdi. Bu ortadaki çiçeğimize 5 tane küçük kiprik yapıyoruz.
1 2 3 4 ve 5. Buradan hemen kesiyoruz. Şimdi saks mavisi ipimizi iğnemize takıp hemen geliyorum. Şu ipimi de keseyim şuradan. Evet sevgili takipçilerim, bakın ben çalıştım şu şekilde. Çünkü bugün çocuklar evde, çok ses var. Hemen yapıp bitirmek istiyorum. Şu şekilde ipimiz altta kalıyor. Birinci kipriğimizin içine bir küçük sinek kanadı yapıyoruz. Ve yuvamızın içine iniyoruz. Küçüklük bu kadar. Yana sıfır geçiyoruz. Tekrar bunun içine de küçücük bir sinek kanadı. Ve indik. Üçüncüye geçtik. Arası açık olmasın, çiçeklerimizin araları ayrık durmasın. Üçüncüyü de yaptık. Dördüncüyü de yaptık. Ve beşincimiz. 5 yapraktan oluşan küçücük bir kır çiçeği. Hemen bu alttaki görüntüyü kestik.
Ve şu şekilde birleştiriyoruz bakın. Buradan geçtik buraya. İki beyazın içine bir güzel çekip çiçeğimizin içinden çıkıyoruz. Bakın şunun güzelliğine. Ütülemesine gelince de kızlar ütüyü açıyoruz. Ütümüzün tabanına şu şekilde sürtüyoruz. Ben bunları tamamlayıp hemen geliyorum. Bunlar dörtlü olacak ama bakın kipriklerimiz dörtlü. Ve final arkadaşlar, bakın şunun çıtırlığına ve güzelliğine. Ben çok severek ve beğenerek çalıştım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.